Türklerin İslamiyet'i kabulü, 8. yüzyılda başlamış ve 10. yüzyılda büyük bir ivme kazanmıştır. İlk olarak, Araplarla ticaret yapan Türk boyları İslamiyet'le tanıştı. Özellikle Karahanlılar, İslam'ı resmi din olarak kabul eden ilk Türk devleti oldu. Bu süreçte, İslam kültürü Türklerin yaşam tarzını, sanatını ve edebiyatını derinden etkiledi. Türkler, İslam'ı sadece bir inanç olarak değil, aynı zamanda bir kimlik olarak benimsediler. Selçuklular döneminde, İslam mimarisi ve bilim alanında büyük ilerlemeler kaydedildi. Türklerin İslam dünyasında önemli bir yer edinmesini sağladı. Sonuç olarak, Türklerin İslamiyet'i kabulü, sadece dini bir dönüşüm değil, aynı zamanda kültürel bir evrimdi. Bu süreç, Türk tarihinin şekillenmesinde kritik bir rol oynadı ve günümüzde bile etkilerini sürdürüyor.